Değerli il başkan yardımcılarım, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Afiyet olsun. Ee, yirmi yedi Aralık iki bin on sekiz yılında, yılında rahmetli Fevzi Başkanımızdan devraldığımız il başkanlığı sürecimiz üçüncü dönemi itibariyle devam etmektedir. Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle, Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımızın olurlarıyla yakın zamanda kongremizi Cumhurbaşkanımızın katılımıyla gerçekleştirmiş olduk. Ben katılım sağlayan, bizlere destek olan, bizleri o gün yalnız bırakmayan, salonun hınca hınç dolması için, salona girmek için mücadele veren değerli hemşehrilerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Siz takip eden basın mensuplarımıza da teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz tüm Türkiye'de AK Parti teşkilatlarının kongre süreçleri yaşanıyor. Biz Sakarya'da ilçe ana kademe ve il kongrelerimizi gerçekleştirmiş olduk. Gençlik kolları kongrelerimiz bu hafta sonu itibariyle kalan iki ilçeyi de yaptığımızda Gençlik Kolları kongre sürecimizde tamamlanmış olacak. Kadın kolları kongre sürecimiz Cumhurbaşkanımızın olurlarıyla yakın zamanda inşallah başlamış olacak. Biz bir ilçe başkanımızla ilgili değişikliğe gidildi. Geyve ilçe başkanımız, kendisi şu anda İl Yönetim Kurulu'nun üyeliği olarak bize destek olacaklar. Toplam ilçe anakademe yönetim kurulu, il yönetim kurulu, yüzdesel anlamda yönetimsel olarak baktığımızda yüzde altmış değişikliğe gitmiş olduk. İnşallah bu oluşan, yenilenen kadrolarımızla birlikte Sakarya'mıza hizmet etmek için Genel Başkan Yardımcımızın başkanlığında milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız son derece uyumlu bir çalışma içerisindeyiz. İnşallah Sakarya'mızın önümüzdeki süreçte Sakarya'mız için yapılması gerekenler neyse hem bakanlıklar nezdinde hem de yerel anlamda tüm teşkilatlarımızla e, bu anlamda mücadelemizi sürdüreceğiz. AK Parti davası sen ben davası değil. AK Parti davası biz davası. Dolayısıyla yönetim kurullarımızı da oluştururken yönetim kurullarımızın bu şehre hizmet etmesi, bu şehrin ihtiyaçlarını karşılaması, vatandaşlarımızın bu anlamda en rahat bir şekilde iletişime geçebilmeleri noktasında çok geniş perspektifli bir yönetim kurulu icra ettik. Geçmiş dönemde belediye başkanlığımızı yapmış, geçmiş dönemde ilçe başkanlığımızı yapmış, geçmiş dönemlerde sivil toplum kuruluşlarımızın çok önemli kademelerinde görev yapmış abilerimizi, kardeşlerimizi de kadroya katarak hem genç ekibimizle hem de tecrübeli isimlerimizle inşallah bu birliktelikle, beraberlikle Sakarya'mıza hizmet etmeye inşallah yola revan olmuş olduk. Dün akşam itibariyle ilk yönetim kurulu ve yürütme kurulu toplantılarımızı gerçekleştirdik. Daha önce bir tanışma toplantısı yapmıştık. Dün itibariyle startı vermiş olduk. Yol haritamızı belirlemek üzere tüm kadrodaki arkadaşlarımız birimleriyle ilgili üstüne düşen tüm vazifeleri yerine getirecek ve inşallah AK Parti bayrağını iki bin yirmi sekize kadar iki bin yirmi sekiz seçimlerine hazırlanabilmek için şimdiden yola revan olmak için tüm ekibimizle inşallah çalışmalarımıza başladık. Biz inanıyoruz ki Sakarya her daim Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında sıra dağlar gibi durmuştur. Biz Sakaryalı hemşehrilerimize layık olabilmek için Cumhurbaşkanımızın milletin gönlünde yer edinmesini, biz milletin gönlünde kalabilmek adına bir mücadele vereceğiz. Hem ilçelerimiz hem de il yönetimimiz bu anlamda adeta seferberlik içerisinde olacaktır. Şimdi kongre ile alakalı kısa bilgilendirmeyi yaptıktan sonra ben açıkçası bir şehrimizde iki bin yirmi dört yılı içerisinde yapımı tamamlanan, inşaatına başlanmış, yapımı devam eden projelerle ilgili kısa bir bilgilendirme yaptıktan sonra sözü sizlere vereceğim. Dolayısıyla bu aslında bir hasbihal toplantısı, bir araya gelmek, sizlerin soruları varsa bu soruları değerlendirmek üzere bir araya gelmiş olduk. Biliyorsunuz şehrimizde biz Şubat depreminde on bir ili etkileyen ve gerçekten bu ülkeyi hem maddi hem de manevi anlamda çok büyük sıkıntıya düşüren bir olayla karşı karşıya kaldık. Bunun üzerine tasarruf tedbirleri yayınlandı. Ama yüzde altmışın altındaki yüzdesi yüzde altmışın altında kalan ihaledeki projelerin durdurulması noktasında tasarruf tedbirlerinde yayınlanan bir genelge vardı. Biz Sakarya deprem bölgesi olduğumuz için bu Tasarruf tedbirlerinin dışında tutularak planlamamız, yatırımlarımız devam etmektedir. Bizler de bu süreçleri an be an takip ediyoruz. Eğer e, takılınan bir yer varsa oraya müdahale etme noktasında hep birlikte mücadele veriyoruz. Bir de şimdi haber geldi. Balıkesir'de bir fabrikada e, patlama meydana gelmiş. Vefat eden vatandaşlarımız var, yaralılarımız var. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Ülkemiz böyle durumlarla inşallah bir daha karşı karşıya kalmaz diye temenni ediyorum. Evet, değerli basın mensupları, ben projelerle alakalı hem kurumların hem de projelerin bu anlamdaki süreçlerini sizlere arz etmek istiyorum. Şu anda şehrimizde en önemli yatırımlarımızdan bir tanesi Sakarya Şehir Hastanesi. Sizler de bunu müşahede ediyorsunuzdur. Sakarya Şehir Hastanemiz gerçekten bu şehrin sağlık anlamında en çok ihtiyacı olan e, yapılardan bir tanesi. Bu anlamda şu anda kaba inşaatta yüzde doksanları aşmış durumdayız. İncesinde de, ince işlerde de yüzde altmışları geçmiş bulunuyoruz. İkmal ihalesi yapıldı ve bin yataklı şehir hastanesi diyoruz. Ama hastane açıldığında bin beş yüz yataklı olarak e, vatandaşlarımıza hizmet verecek. Şehrin yatak anlamındaki ihtiyacının son derece önemli olduğunu ve ihtiyacı olduğunu hepimiz müşahede ediyoruz. Biz bin yataklı olarak planlanıp ama içinde bin beş yüz yatağa ilerleyen süreçte geçebileceğini biliyorduk zaten. Ama dedik ki hastaneyi açtığımızda bu planlamayı baştan yapalım ve bin beş yüz yatak olarak şehrimize hizmet et, hizmet etsin istiyoruz. Hastanemizin biliyorsunuz dört ayrı içinde hastane olacak. İşte genel, kadın doğum ve çocuk, onkoloji ve kalp damar cerrahisi ile alakalı dört ayrı hastanede faaliyet verecek. iki bin yirmi beş yılının sonu, üçüncü çeyrek gibi inşallah hastanemizi açmayı planlıyoruz. Hastanemizin şehirle olan yol ağının e, tamama erdirilmesi için bakanlıklarımızla görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Biliyorsunuz e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar, şehir hastanesini Millet Bahçesi'ne bağlayacak bir metrobüs projesinin çalışmasına başladı. Kazı çalışmaları başladı. İnşallah yakın zamanda zaten il başkanlığımız sürecinde de Yenikent bölgesinden ulaşımla alakalı çok ciddi e, sıkıntılar olduğu ile ilgili vatandaşlarımızın talepleri oluyordu. Bu inşallah Sakarya'mızın Yenikent bölgesine ulaşımı noktasında e, ki sıkıntıyı bertaraf edecek bir proje.
Bunun dışında şehir hastanemizin dışında sağlık merkezlerimiz devam ediyor. İşte Yazlık, Karasu, Aziziye, Kocaali ve Akyazı ilçelerimizde de aile hekimleri, e, sağlık merkezlerimiz inşallah yakın zamanda planlaması e, yapıldı. Açılışı inşallah gerçekleşmiş olacak. Bunun dışında şu anda Sakarya Adliye binamız çok başındaydı bu tasarruf tedbirleri e, çıktığında. O dönemde Adalet Bakanımız şehri ziyaret ettiğinde, Sayın Bakanım, bizim Adalet Sarayımız e, çok başlarda tasarruf tedbiri, biz dedi kesinlikle böyle bir şeyin içerisinde olmayacağız ve şu anda çok hızlı bir şekilde biz her valiliği ziyaret ettiğimizde bir kat iki kat yükseliyor İnşallah. Bu çünkü Adliye Sarayımızın, mevcut Adliye Sarayımızın yetersiz olduğunu hepimiz müşahede ediyoruz. E, bu anlamda da çok ciddi talepler geliyordu. İnşallah e, hızlı bir şekilde devam ediyor. Yakın bir zamanda da açılışını gerçekleştirmiş olacağız. Tabii şehrimiz e, milli elektrikli tren seti ile alakalı e, şehir olarak bu yapılaşmanın lokomotiflerinden bir tanesiyiz. Biliyorsunuz E M U testlerine başladı, bu süreç devam ediyor. Ee, İnşallah çok daha aktif bir şekilde bu fabrikanın kullanılması ve Milli Teknoloji Hamlesi adı altında Türkiye'de yeni Türkiye yüzyılında e, Sakarya olarak da imzamızı atmak üzere Ulaştırma Bakanımız yakın zamanda e, seri imalatı ile alakalı ve test fabrikası ile alakalı inşallah yeni bir yapılanmanın içerisine gireceğinin müjdesini vermişti. iki bin yirmi beş yılı içerisinde e, fabrikanın temel atma töreni inşallah gerçekleştirmiş olacağız. Bu da Sakarya için e, yeni dönemde gerçekten bizi mutlu eden projelerin başında geliyor. Değerli basın mensuplarımız, Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü binamız e, ihalesi yapıldı. Tabii otuz iki bin yüz doksan dört metrekarelik Sakarya'ya yakışan bir Emniyet Müdürlüğü binamızı inşallah e, projesi bitti, ihale aşaması yapıldı ve firmada çalışmalarına hızlı bir şekilde devam ediyor. Bunu da iki bin yirmi altı sonunda inşallah hizmete açmış olacağız. Bir de Jandarma İl Komutanlık binamız ihalesi yapıldı, e, yer teslimi de e, firmaya verildi. Şu anda kazı çalışmaları başladı. Jandarma binamızın da iki bin yirmi altı yılı sonu itibariyle inşallah şehrimize hizmet edecek e, güzel bir fiziki şartta e, ortam oluşturmuş olacağız.
Ee, tabii Gençlik ve Spor Bakanlığı bu yurtlarda olan öğrencilerimizin K Y K yurtlarına olan taleplerinin çok yükselmesinden dolayı şehirde bir yurt ihtiyacımız oluşmuş oldu. Ee, buna binaen bakanlığımız ve il müdürlüğümüz yaptığı çalışmalarla yaklaşık iki bin otuz dokuz öğrenci kapasiteli üç adet yurt kamulaştırılmış oldu. Ee, ve şu anda Kredi Yurtlar Kurumu'na, yani K Y K'ya başvuru yapıp da dışarıda bulunan öğrencimiz yok. Belki fiziki şartlarda odadaki sayıları arttırmış olabiliriz ama bu kamulaştırmış olduğumuz yurtlar devreye girdiğinde öğrencilerimizi çok daha rahat bir ortamda e, öğrencilik hayatını idame ettirecekleri pozisyona getirmiş olacağız. E, bu sıkıntımızı da bu şekilde çözmüş olacağız. E, değerli basın mensupları, tabii Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yatırımları var. Bunlar çok önemli yatırımlar. iki bin yirmi dört yılı itibariyle sadece iki bin yirmi dörtte bir milyar altı yüz milyonluk bir yatırımı, beş yüz elli iki derslikli kırk iki yeni okulun yapımını bu şehre kazandırmış olduk. Şu anda bunlar hizmete alındı. Bu beş yüz elli iki derslikli kırk iki yeni okulun on beşi anaokulu. Geçici kabul aşamasında olan üç yüz yetmiş dört milyon değerinde elli altı derslikli dört okul ile iki yüz öğrencilik bir pansiyon binamız şu anda kabul aşamasında. Bu ne demek? Yani okul bitmiş, e, müdürlük, bakanlık şu anda kabul aşamasındaki kontrollerini yapıyor. Yani bizim ikinci döneme yetişecek okullarımız bunlar. Yapımı devam eden, yani ihalesini yaptığımız ve şu anda yapımı devam eden bir milyar yüz altmış beş milyonluk iki yüz kırk derslikli on dört okulumuz ve yüz öğrencili bir pansiyonumuz bulunuyor. Bunlar da inşallah yakın zamanda e, faaliyete geçecek. Bizim yık yap kapsamında e, daha önce yıktığımız e, fakat ihalesini yapmadığımız okullarımız vardı. Bunlardan bir tanesini inşallah Ocak ayı içerisinde ihalesini yapacağız. Fatih Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi yirmi dört derslikli bir okulumuz, bir adet atölyemiz. İnşallah Ocak ayı içerisinde ihalesini planlıyoruz. seksen derslikli dört okulun yapımı programa alınmış olup ihale izin işlemleri devam etmektedir. Bu hangi okullar? Bunları da söylemek isterim. Zehra Akkoç Kız Anadolu Lisesi. Bu da şehrin merkezinde daha önce yık yap kapsamına aldığımız okulumuzdu. Bunun yatırım plan, yatırım programında Bütçesi hazırlandı. Bakanlığımızdan ihale için izin istiyoruz. Ozanlar Ortaokulu, Vali Mustafa Uygur İlkokulu ve Ortaokulu, Maltepe Anaokulu, bunlar e, süreci devam eden e, okullarımız. Hayırsever yatırımları kapsamında kırk sekiz derslikli bir okulun yapımı tamamlanmış olup altmış altı derslikli altı okul hayırseverlerimiz tarafından Şaka, Sakarya'mıza hediye edilecek inşallah. Ben hayırseverlerimize de teşekkür ediyorum. Şu çok önemli. Şu anda Sakarya'da yıkım kararı alıp da içinde faaliyette bulunduğumuz tek bir okulumuz yok. Yani ya yıkmışızdır, ya yıkmak üzereyizdir, boşaltmışızdır. Yıkım kararı alıp da içinde eğitim verdiğimiz tek bir okulumuz mevcut değil. Değerli basın mensupları, tabii başka bir kurumumuz olan Tarım ve Orman Bakanlığı'ndaki yatırımlarımız, Devlet Su İşleri tarafından iki bin yirmi dört yılı içerisinde on iki adet proje tamamlanmış olup bu projelerin toplam maliyeti bir nokta bir milyar T L'dir. Barajlar, göletler, sulama e, ve taşkın koruma, bir adet arazi toplulaştırması gibi bu rakamlar içinde Adapazarı Kışlaköy Göleti, Geyve Doğantepe Barajı, Pamukova Turgutlu Göleti, bunlar faaliyete alacağımız e, göletler, bitenler. Tabii bir de Geyve ve Pamukova'nın e, uzun zamandır konuştuğu, biliyorsunuz açık sulama sistemi vardı ve bundan dolayı çok e, çiftçilerimiz sıkıntı yaşıyordu su kayıplarından dolayı. Bunun da kapalı devre sulamasıyla alakalı ihale süreci bakanlığımız tarafından yapılıyor. Bir diğer tabii şehrimizin e, ikinci üniversitesi Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi. E, şu anda Sakarya Üniversitesi ile Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi aynı kampüsün içerisinde rektörlük binası olarak hizmet vermektedir. Bu e, açıkçası bizi de rahatsız etmektedir. E, İnşallah yakın bir zamanda Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin de kendi binasına, kendi fiziki şartlarına kavuşacağı bir tesisi inşallah Sakarya'mıza kazandırmış olacağız. E, Arifiye ve Sapanca ilçelerimizi kapsayan e, bin dönümlük bir arazide e, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin yer teslimi e, çalışması, işte Arifiye ilçede planlamalar bitti, Sapanca'da şu anda askı sürecinde. Bu arazinin devir işlemleri de iki bin yirmi beş yılı içerisinde tamamlanacak inşallah. Dolayısıyla Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi de kendi hem rektörlük hem de dekanlıkların olacağı yeni bir binasına kavuşmuş olacak. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız kongrede de müjdesini vermişti. Sakarya Raylı Sistem projemiz e, her daim oturduğumuzda konuştuğumuz konulardan bir tanesi. E, bununla alakalı İhaleye çıkacağını on sekiz Aralık'ta müjdesini vermişti. on sekiz Aralık'ta ihalesi yapıldı. Şu anda fiyat tekliflerinin değerlendirme süreci devam ediyor. Bakanlığımız inşallah e, ihale projesinin, proje ihalesinin sonuçlanmasını da yakın zamanda tamamlayacak. İnşallah bundan sonra da yapım ihalesiyle alakalı biz süreci takip edip bakanlığımızı bu konuda e, inşallah rahatsız etmiş olacağız ve e, ekibimizle birlikte projenin bir an önce şehrimize kazandırılması için çalışmalarımıza başlamış olacağız. Evet, bunların dışında bizim bu şehrin en önemli sorunlarından bir tanesi, bu şehrin uzun zamandır konuştuğu e, bir takım şeylerin şekillendiği bir noktadayız. Bu nedir? Bu kentsel dönüşümdür. E, dün akşam yönetim kurulu toplantımıza da Büyükşehir Belediye Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız Ali İhsan Yavuz Başkanımız katılım sağladılar. Konuyu uzun uzadıya konuştuk. Kentsel dönüşümde artık e, bir noktaya gelindi. Yusuf Başkanımızın bu anlamdaki kentsel dönüşümdeki kararlılığı, bu anlamdaki samimiyetinin yanındayız, birlikteyiz. İnşallah bu şehri kentsel dönüşüm noktasında e, yeniden inşa etmek istiyoruz. Bu sadece Büyükşehir Belediye Başkanımızın yapması gereken, gündeminde olmasan olması gereken bir konu mu? Hayır, değil. Bu siz basın mensuplarımızın da gündeminde olması, her tartışmanızda, her oturumunuzda kentsel dönüşümü konuşup vatandaşlarımızı bu anlamda duyarlılığa çağırmamız noktasında hepimizin işbirliği yapması gerekiyor. Sadece Büyükşehir Belediye Başkanımız tamam yapıyorum dediğinde bu iş oluyor mu, bitiyor mu, bitmiyor. Milletimizin de devletle el ele vererek bu, bu süreçte e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve yetkililerimize inşallah destek olmasını arzu ediyoruz. Bu şehirde Allah korusun bir daha bir depremle karşılaşıldığında sonuçların nereye varacağını e, bu anlamda kimse tahmin edemiyor. İnşallah yerinde dönüşümü gerçekleştirip deprem öncesi, doksan dokuz depreminin öncesinde şu andaki binalarımızda bir e, kentsel dönüşümü hep birlikte inşa ederiz. Bu işi hep birlikte başarırız. Ben e, başaracağımıza olan inancım çok yüksek. İnşallah bu süreçte sizlerin de desteğini son derece mühimsiyoruz. Biliyorsunuz Tığcılar Mahallesi'nde e, ada bazlı bir çalışmayı şu anda fizibilite çalışmaları tamamlandı. Projesel anlamda hangi noktaya e, nasıl Sürecin yürümesiyle alakalı süreci Büyükşehir Belediye Başkanımız ve yetkili bürokratlar çalışıyor. Sadece konut alanında değil, şehrin merkezinde kalan küçük sanayi siteleriyle alakalı da bir kentsel dönüşümle ilgili, rezerv alanla ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımız çalışıyor. Küçük sanayi sitelerinin şehrin dışına taşınması, oraların farklı noktalarda konut alanı olarak kullanılması ve şehri hem trafik anlamında hem de daha yaşanabilir bir şehir anlamında ortaya koymak adına kentsel dönüşümü inşallah hem sanayi ve küçük sanayi siteleri hem de konut anlamında hep birlikte ortaya koyacağız diyorum. Benim aktaracaklarım hem projeler bazında hem de önümüzdeki dönemle ilgili süreçlerim, bilgilendirmelerim bu şekilde olacak. İnşallah bundan sonraki süreçte basınımızla daha sık bir araya gelip hasbihal etmek üzere sizlerle birlikte olacağız diyorum. Tekrardan e, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize afiyet olsun diyorum. Soru, sor, soru sormak isteyen e, basın mensubu arkadaşlarımız varsa sorularını alabiliriz.